Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda tamburacı Cem Efendi var. <laughs> Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi bugün seninle birlikte daha önce hiç denenmemiş, yapılmamış bir şey yapacağız. Şarkı söyleyeceğiz değil mi Cem?
Aynen abi, gitar ve vokal yapacağız beraber.
Aynen, iki parça üst üste söyleyeceğiz arkadaşlar. İlkincisi neye gelecek Cem'cim? Yollarda bulurum seni. Tam bizim oyunumuza uygun bir parça olacak. İkincisi hiç uygun olmayacak. Akdeniz <laughs> akşamlarından söyleyeceğiz. Bakalım abi. Arkadaşlar beğenirlerse zaten yorumlarda belirtirler. Biraz kulaklarını tırmalayabiliriz abi.
<laughs> Olsun abi o zaman.
Aynen abi.
Ya ben, ben başlayayım mı abi, ne yapalım? Nasıl?
Abi sen başla kardeşim. Kes tıraşı. Ver gazı abi. Çal gitarı. Olmasan da yanımda,
Olmasan da yanımda,
olmasak da birlikte, hiç istemesen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
yollarda
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
yalnız kalırım sanma,
Kalırım sanma, mutsuz olurum sanma, yaşarım doya doya, yaşarım ben seni.
yollarda bulurum seni.
Bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
Akdeniz akşamları
Bir başka oluyor, hele bir de aylarda Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar Kol kola sımsıcak.
sahilde İşte ben böyle.
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum.
Evet abi bayağı güzel söyledik ama ya.
Arkadaşlar beğendiniz mi? Ne diyorsunuz? <laughs>
Abi abi güzel oldu bence. Bana soracak olursan güzel oldu abi.
Evet abi, bayağı bir istek alıyorduk değil mi Cem'cim?
Aynen abi sonunda gerçekleştirdik. Bakalım arkadaşlar ne düşünüyor.
Evet, e, bakalım beğenecekler mi? İstek yaptılar abi. İşte yollarda bulurum seni falan söyle dediler.
<laughs> Aynen abi.
Söyledik abi. Kırar mıyız biz taklacı tayfayı? Tabii ki kırmayız. Kendimiz çaldık, kendimiz söyledik abi. Sıkıntı yok. Hop oğlum bir dakika lan dur. Oğlum kafa kafaya gireceğim. Ulan bu parçanın üzerine yine takla yaptık. Yine takla yaptık Cem ya.
Ne oldu abi? Yan mı devrildi?
Abi adamlara fazla geldi bu parça.
Aynen. <laughs>
Yoldakilere fazla geldi. Abi ne iş? Oğlum taklaya geldik ya. Öküz herifi ya. <laughs> Ulan. Evet şöyle bir yapıştıralım bakalım. Bizi nereye götürüyor bu? Çok kısa bir video olacak. Yani parça videosu oldu neredeyse. E, Liege'ye götürüyor abi bize.
Aynen abi. İşi orada verecektin değil mi zaten?
Aynen aynen. Kısa bir görev olacaktı. Bu arada sen gitar çalacağın için maalesef oyuna giriş yapamadın.
Aynen.
Sen arkadaki e, tırın arkasındaki yataktan <laughs> çalıyordun ama uzanıp abi sen de taklaya geldin benimle birlikte. Dur bakayım ne. Şöyle bir bakayım abicim hemen. Evet şöyle bir geçelim. Evet yirmi altı kilometremiz kalmış Cem'cim.
İyi abi yine fena değil ya. O kadar da şey olmadı yani.
Ya zaten bu video biraz özel oldu. Hani yolculuk videosundan ziyade biraz böyle bayağı bir istek alıyorduk arkadaşlardan. Biz de isteklerini kırmadık değil mi Cem'cim?
Aynen abi. Sonunda yani bu müzik endüstrisinde de öp. <laughs> En- o kadar yani söyleyemiyorum abi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ona da giriş yaptık yani abi.
Aynen. Aynen abi. Ya Haluk Levent'in güzel iki tane parçası abi. Haluk Levent güzel yorumluyordu.
Aynen,
Buradan da kendisine selamlarımızı gönderelim.
aynen abi. Hayırlı yolculuklar dilerim.
Hayırlı yolculuklar kardeşim. <laughs> Şimdi benim kaç kilometrem kalmış? Neyse ben bayağı bir hasarla yükümü teslim edeceğim.
Tamir etseydin abi arabayı.
Ya abi tamir etsem ne olacak? Gözünü seveyim ya. Yine kilitliyorlar, yine kilitliyorlar ya.
Abi şeye hasar geldi mi Dorsey'e?
Dorsey'e hasar galiba çok fazla gelmedi. Birazdan göreceğiz ya.
Aynen abi bakalım.
Çok fazla bakmadım şeydeyken.
Servisteyken abi. Yine bak servis diyeceğim. Servis.
Service. <laughs>
<laughs> Ya niye abicim servis yani sonuçta tamam İngilizce kaynaklı bir kelime ama bizim Türkçe'de servis deniliyor. Niye servis diyorum ben ya?
Ya sen bir de bio'ya da bio diyorsun ya.
Aynen ya.
<laughs>
Allah Allah.
Olsun abi, o kadar şeyler olacak ya, onlar sıkıntı değil ya.
Abi yani böyle biraz kafam karışıyor. Niye karışıyorsa onu da bilmiyorum yani.
Olsun be abi. Sen şu an park etme işiyle mi uğraşıyorsun abi?
Abi park etmeye girmedim henüz. Şuradan beş kilometrem var Cem'cim. Onu park edeceğim. Taklacılara veda edeceğiz abi. Dur bakayım. Hop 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 hop. Yalnız var ya, yani tam Akdeniz akşamları oldu yani. Kar yağışı.
Abi göremiyorum ama yani <laughs> elime verdin tamburu.
<laughs> Aynen ya. Tamburacı Cem Efendi. <laughs> Abi adam gitar çalıyor. Tamburacı Cem Efendi falan diyor.
<laughs>
Şeyde e, kamp kuruyoruz ateşin başında falan. Tamburacı Cem Efendi çal bir tambura bakayım falan. Sen gitar çalıyor. Bir ara Metallica'dan da patladı. <laughs> Yok hayır.
Yok artık.
Uçmuyor. Uçmuyor abi. Ondan sonra herifler bizi bulur keser yani. Çöp poşetine koyarlar yani.
Abi Metallica falan aman diyeyim yani. Oralara girmeyelim.
Aynen bence de yani.
Biz böyle slow slow yani gitar falan.
Ben böyle başlarım abi şey nothing else matters. <laughs> Matters.
<laughs>
Böyle tam böyle şey gibi. Abi soldan bir gir. Lan oğlum ne oldu? Taklaya geldi. Abi girsene gözünü seveyim. Hadi. Lag'dan içeri giremiyorum ya. Şuraya bak.
Abi yalnız bu aralar çok fazla lag var ya.
Çok fazla var hem de yani. Şuraya bakar mısın abi? Dur bakayım. F P S yerlerde.
Ya geçen sene girdiğimizde abi pingler bin iki bin falan yani düşünsene hani.
Aynen aynen. Arkadaşlar bayağı bir yoğunluk var serverlarda ve ben burada inanın park etmeye uğraşmayacağım. Çünkü hem F P S yerlerde hem de bayağı bir kalabalık. Ne iş lan herif dorseyi devirmiş abi.
Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Size özel güzel bir kısa bir video oldu. Ee, güzel bir şekilde olaya girdik. Ee, evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz.